Kontrollü patlatma için geri sayımı başlatıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, ateş! Kontrollü patlatma başarıyla sonuçlandırıldı.
İsmim Nail Balkış. Oğlumun bugün üzüntüyle evinin dinamitle patlatılmasına geldim. Duygularımızı dilimizle tarif edemiyoruz. Allah bu acıları bir daha yaşatmasın inşallah. Buraya ilk evi almaya geldiğimizde Elazığ depremi olmuştu. Elazığ depreminden dolayı e, burada da böyle çatlaklar falan gördük.
Ben gördüm. Ben görmez olaydım.
Tabii orada e, müteahhitlerin ekibiyle oralar sığıyordu.
Ben,
Benim eşim kendisi de burada.
ben gördüm. Ben gördüm.
Dedi ki ya dedi bu evde çatlaklar falan var dedi. Bu evi nasıl şey yapıyorsunuz, satıyorsunuz falan dedi ki raylı sistem dedi, bu dedi en büyük depremlere dayanır dedi, yatar kalkar dedi. Ama çok e, işte en ufak bir şeyde ikinci bizim yedi onda altı ile yedi onda yedilik depremde şeyini gördük. Ve ağır hasar. Şimdi çocuğum kendisi burada yoktur. Üzüntüyle annesiyle beraber geldik, seyredeceğiz inşallah. Bu acıyı ülkemiz olarak, Malatya olarak gerçekten e, yaşadık. Sadece şunu e, büyüklerimizden şunu istiyorum. Malatya öyle görüldüğü gibi sıradan bir deprem geçirmedi. Malatya'ya gelmeyen, burada yaşamayan, o tozu yutmayan, o şeyi tatmayan bir kimse buranın acısını anlatamaz, tarif edemez.
Elazığ depremde geldim. Burayı benim çocuk o zaman alıyordu. Dedim ki bak dedim müteahhite burayı alıyor ama dedim bak çocuklara dedim sonra bir şey çıkma ya dedim. Abla dedi bu evler dedi şeyli, yaylı sistem dedi hiçbir şey olmaz dedi.
Ben de dedim güveni yok o zaman dedim, iyi dedim. Bak Elazığ depremde dedim bu şeyi görmüş dedim. Çünkü ellerinde kovayla o şeyleri sığıyorlardı. Gördüm yani. Her zaman da benim eşim derdi ki gidek derdi, derdim yok deprem olsa o ev yıkılır, deprem olsa o ev yıkılır diye. Her zaman ben böyle derdim. En sonunda da bu hale geldi. Canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok.